Ya borç alıp geliyoruz. Nereye geçinelim? Para yok. Sen bize niye soruyorsun?
Fikrinizi almak istiyoruz.
Talibe git sorsana. E yani oğlum pahalı.
Tamam.
Pahalı. Taksi pahalı, menemen pahalı. Ne yapacak bir şeyimiz yok. Hep borç para alıyoruz.
Borçla yaşıyorsunuz yani.
Borçla. Ne veriyor? Bizim zamları biriktiriyor, biriktiriyor, biriktiriyor. Ha, bir daha size zam.
E bazı vatandaşlar da şey diyor, nankörlük var diyor, herkes geçiniyor diyorlar.
Kim diyor ya? Kim diyor?
Diyenler var.
Ben bilmiyorum. Hadi, hadi, hadi.
Ne düşüneceğim? yedi bin beş yüz lirayı da alıyorum, emekliyim. Başka bir şey, eğer bir şey söylemeye alırlar beni götürürler. Buraya kadar doluyuz. Bütün millet. Ama çok güzel oldu bir de. Ohoho. Oh oldu. Oh oldu. Daha beter olsunlar. Şimdi bir de bir seçim daha var. Abi akıllarını başına toplayıp ona göre oy versinler.
Sizlere soralım müsaitseniz.
Recep Tayyip Erdoğan'a sorun. O ne
Son dönemde gelen zamları soruyoruz. Ne düşünüyorsunuz?
Cumhurbaşkanımıza sorun. O ne düşünüyor acaba?
Biz vatandaşlardan öğrenmek istiyoruz.
Yok, söyleyecek bir şey yok. Böyle olacağı belliydi. Beter.
Buyurun yapalım.
Zamları mı soruyoruz?
Ne düşünüyorsunuz son dönemdeki zamlar?
Zamlar zamlar kötü. Bizi çok etkiliyor. Biz gençler olarak araba alamıyoruz. İhtiyaçlarımız var. Böyle yürümez.
Geleceğe dönük bir hayaliniz var mı?
Geleceğe dönük hayalim daha fazla para. Çok para. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Size soralım, son dönemde gelen zamları soruyoruz. Vatandaş
İtalyan, İtalyan.
Son dönemde gelen zamları soruyoruz. Vatandaş ne düşünüyor?
Ya ne diyeyim? <laughs> İçine etmiş de bırakmışlar, ne diyeyim?
Son dönemde gelen zamları soruyoruz. Vatandaş geçinebiliyor mu?
Geçinemiyor. Yani nasıl geçinsin? Bak neler almaya gittik. İki parçayla dönüyoruz. Ve aylığımızı yeni aldığımız halde. Pahalılık bildiğiniz gibi. Herkesi zorladığı gibi bizi de zorluyor.
Emekli maaşınız yetersiz geliyor.
E muhakkak. Bir de ben dul maaşı aldığım için eksik alıyorum. Ve bu gelen zamlardan bize zam gelmedi. Üstelik yedi buçuk olduğu zaman bize gelmedi. Ben beş buçukta sayıyorum hala. Allah'tan kira vermiyorum. Kiracılara Allah yardım etsin. Oldu, iyi günler.
Çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Ya ne düş düşünecek bir şey yok ya anacığım. Ne düşüneceksin ya? Düşünecek ne?
Gençsiniz, gençsiniz.
Herkes bak buradakiler hepsi burada konuşuyor. Yani millet bitmiş yani. Ülke bitmiş ülke. Burada boşuna bağırıp çağırmanın şeyi yok.
Yani son dönemde biliyorsunuz zamlar geldi birçok alanda. Vatandaş ne düşünüyor?
Hepsi masal yavrum, hepsi bitti. Hepsi masal. Hep şimdi birbirlerini şöyle birbirlerini kötülüyorlar. Görmüyor musun televizyonda sen? Hep birbirini şey yapıyor. Zamlarda ne, kim ne yapacak? Kimse bir şey yapamaz bu zamlara. Hiç kimse indiremez bu zamı.
Düzelmez yani.
Düzelmez. Kim düzeltecek?
Kim düzeltecek? Ha düzelen var mı? Düzelen bir şey var mı? Yok.
Daha kötüye gider gibi geliyor.
Düz, zam yok ki, ne zam var ya? Maaşın arttı. Depremzadelere ev verdi. Daha ne yapsın adamcağız?
Hı hı.
Adamın durumu iyi.
Yani nankörlük mü yapılıyor?
Namkörlük yapılıyor tabii. Namkörlük. Yani o gelen iyi mi yapacaktı burada? Daha mı doğru güzel, güzelleştirecek? Yok. O da yok, o da yok. Kimse düzeltemez burayı.
Allah bu milleti acısın de ki Allah milleti acısın. Allah acısın bizi yani.
Allah acısın tabii. Millet Allah acısın. Allah acısın. Kimse o, o kimse bir şey yapamaz.
yüz elli milyar maaş alıyor.
O ne yapacak? Allah. Allah'ın bileceği işesiz. Kimse bir şey yapamaz. Allah'tan hayırlısı. Her şeyin hayırlısını versin Allah.
Kelimenin bittiği yer yani. Kapatsan iyi olur. Bak bitti diyor. Allah'tan başka
Ya işte ya kimse kurtaramaz.
Düzeltirse Allah düzeltir diyorsun.
Allah düzeltir tabii. Ama düzeltecek bir şey yok ki. Herkesin durumu iyi.
Hı.
Her taraf alışveriş yapıyor, yediği, içiği benden fazla iyi. Yani pahalı olacak tabii. Hiç pahalı olmadan olmaz ki.
Ama öyle söylendiği gibi de bir geçim sıkıntısı yok diyorsunuz.
Yok, hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Ne han olur, ne apartman olur. Bu memleket böyle geldi, böyle gider artık. Kim gelirse gelsin düzeltemez yani. Bunu da sana söylüyorum. Hadi eyvallah.
Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Zaten olacağı oğlandı. Kız beklemiyorduk. Oldu oğlan oldu. Yani yapılacağını biliyorduk. Bildiğimiz gibi de oldu. Şaşırmadık. Yüksek seviyede yapıyorlar. E, hesaplar, kitaplar yapıyorlar. E, ona göre e, işte, e, yaptıkları masrafları çıkarıyorlar. Sonuçta e, şartlara ister istemez uyum göstereceğiz. Milletin, memleketin hayrına olduğunu hesap edelim. Ama yerlerini buluyorsa ne yapalım? Bunu çekeriz. Çünkü atalarımız kalkmışlar, savaşlar vermişler. Kurtuluş Savaşı, e, Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı'na kıtlıklar. Onların torunları olduğumuz için onların çizgilerini devam ettireceğiz. Ama bir tarafta da e, sükseliler falan var, görüyoruz. Onları da pek benimsemiyoruz. Onun için kendimiz e, orta tabakanın insanları olmaya çalışıyoruz. O da doğru dürüst olmuyor. E, günlük şartlara göründüğü şekilde uyum sağlayacağız. Yapabildiğimiz kadar. Yapamadığımızda yapamayacağız. E, orta beklerken zayıf alacağız. Zayıfla da kendimiz, zayıftan da kendimizi kurtarmanın yolunu arayacağız.
Son gören de tamam, ben şimdi röportaj vereyim, ilk defa veriyorum.
Vatandaş ne düşünüyor bu konuda?
Çok kötü ya. Gerçekten aşırı saçma yani. Bir şey böyle üflüyorum, yüz liram gidiyor. Çok tadım kaçtı.
Yapacak bir şey yok yani ama bir şekilde kaçacağız, ben inanıyorum yani.
Düzelecek yani şartlar.
Kolyem nasıl?
Gayet güzel.
Nasılım bugün?
Gayet şıksınız.
Teşekkür ederim, sağ olun. <laughs> Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın, teşekkürler. Vatandaş seçimler sonrası gelen zamlar hakkında ne düşünüyor?
Valla eee, hiçbir fikrim yok benim. Şimdi e, tabii ki e, ülke iki binli yılları aştı. E, Yıllara göre tabii ki zamlar da çıkması lazım. Buna da milletin haberdar olması lazım. Çünkü ekonomi dünya dönüyor. Dünya döndükçe tabii ki ülke ilerliyor. E, vakit nereye gidiyorsa e, para durumu da ona göre i- ilerliyor. E, tabii ki e, zam da biraz çıkması lazım. Ona göre ekonominin de yükselmesi lazım bence.
Peki, çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim.
Hoşça kalın.